Hepinize merhaba, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Flop e, neydi lan bu oyunun?
Raise Flop.
Ha, Raise Floppa iki oynayacağız.
Arkadaşlar önce bir video vardı. Başarısı yok. Onun başına geçtim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var.
ドリドリドリドリ
Bir videomuzda e, işte nasıl desem, ne yapmamız gerek işte hani nasıl desem, bu hastalarda ne yapmak gerek onların videosunu çekebiliriz. Yani sorursunuz falan filan.
Evet arkadaşlar, sorular,
Bazı insanlar bilmiyor ya, o yüzden.
sorularınız varsa oyun hakkında her şeyi yapabiliriz sizin için. Yani sizin için çekebiliriz arkadaşlar. Ver, ver, ver. Arkadaşlar bir abone için çekebiliriz.
ドリドリ ドリ。
Şimdi bizim amacımız beş B para yapmak. Biz beş B para yapıp geleceğiz sizlerin karşısına. Arkadaşlar bizi görmez mi? Kardeşim için yürekle canım kardeşim.
ドリドリドリドリ。
Benim için ekmek almaya gitti ben videodayken. Allah'a emanet olsun. Yolun açık olsun.
ドリドリドリドリ。
Ahmet, yolun açık olsun.
ドリドリドリドリ。
Benim için neler yaptığını biliyorum. Yolun açık olsun. Neyse arkadaşlar, ben beş B para yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, önemli olduğu için sizlerle beraber kayıta başladım. Arkadaşlar evet, saldırı oldu gördüğünüz gibi ama biz bir şey bizim bir şey yapmamıza gerek yok. Arkadaşlar çünkü bu minigunlardan almak çok kolay oluyor. Minigunları Floppa'yı öldürmeye gelen kötü pennywise. Bunlar kötü adamlardan. Bakın mesela minigunlarımızın yanından içinden geçiyor köpekleri. Minigunlarımızın köpeklerimiz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sizlerle beraber bir saldırıyı atlattık.
Brand new. Brand new.
Ve bir nokta sekiz ya dört buçuk B paramız var.
ドリドリドリドリ。Brand new. Brand new. ドリドリドリドリ。
üç otoclicker üç olmasına rağmen biz basıyoruz, daha hızlı olduğunu düşünüyoruz. Ben donduruyorum çünkü maksimum on dakika video yapabiliyorsunuz Bandicam'ın ücretsiz sürümünde. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Annem yemeğe çağırmıştı da.
Brand new.
Ama para birikmiş yani.
Brand new.
Şimdi arkadaşlar size Ahmet abiniz bir taktik gösterecek.
Brand new.
Yani taktik değil de oyun hakkında bilgi.
Bakın arkadaşlar. Bunu almazsanız Floppa I N C'yi Stonks'u alamazsınız. Eğer bunu almazsanız bunu alamazsınız. Mesela arkadaşlar ben bunu aldım ya. Floppa I N C'yi aldık. iki B para da arttı. Artık Stonks'u aldım, değil mi?
Evet.
Önceden alamıyordum arkadaşlar.
Ben aldım bak. Bunu da alabiliyorsun son alırsan. beş B'lik de alabiliyorsun.
Mesela arkadaşlar
Ya almasan sen diyor ki ya.
Mesela arkadaşlar şimdi bunu alacağım. Ama bakın Floppa I N C'yi aldığım için bunu alabilirim. Hani nerede Stonks yeri? Yukarıda olmalı.
Hı hı.
Genelde öyle oluyor.
Bak.
Arkadaşlar bakın burada işçilerimiz arttı. Ve burada o buradaki parayı toplayabiliyoruz.
Evet. Birikiyor, topluyorsun.
Çok güzel. Bayağı birikiyor.
Tabii birikiyor.
Ama kendimiz daha iyi topluyoruz yani. Arkadaşlar böylelikle yavaş yavaş oyunu bitirmenin yoluna gidiyoruz yani.
Şirket oluyor yani.
Oyunu şirket oluyor. Ben buradan birkaç istiyorum.
Oğlum sen biraz Floppa'ya baksana ya.
Dur da. Dışarıya çıkmam lazım. Akış bitmiş, iyi. Ben yemek yerken ben yemek yerken kış uykusuna
Kış bitmiş mi? Oğlum kış bitmişse bende neden sıcak çikolata var?
Allah'ım yarabbim. Aa, limonata yeri de gitti. Muhammed.
Hı?
Limonatacı da gitti. Sıcak çikolata da yok artık.
Ha, artık spring.
Süt bırakmışlar. Bunlar Aa, mushroom buldum. Mushroom.
Aslında tamam, sütten bir şey al.
Ne alalım? Arkadaşlar e, Floppa acıkmış, biraz hızlı olalım. E, bakalım.
Floppa'nın mutluluğu şey oluyor hadi.
Buraya e, ya şu kırmızılıyı alayım mı?
Ah.
Bak şu. Bu ne işe yarıyor?
Ee, kırmızı mı cam?
Can aldım gitti valla.
Floppa'ya cam potion'u vereceğiz galiba.
Şimdi mi?
Dark Rut'a ne oldu ya?
Bence Floppa'nın canı azaldığında vereceğiz.
Hmm, yan da Dark Rut'a ne oldu?
Allah bir. Şunu alalım. Şöyle şuraya koyalım.
ドリドリドリドリ。
Dori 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 dori. Bilemiyorum.
Ya bu işçiler hiç bok temizlemez mi?
Bok temizlememişler mi yerdeki bokları?
ドリドリドリドリ。
Şimdi arkadaşlar bakın.
Aa, Floppa'nın yaşı büyümüş. Bir, bir olmuş.
Aa, çok iyi. Bebeler bebeler bebeler.
Bebeler mi?
Bebelerin hala ağzında bebelaklar aynı şarkı.
Bebelaklara ne olmuş lan? Bebelakların sevgilisi yok ki. Oğlum bir yaşında, sıfır yaşında sevgilisi.
Arkadaşlar şimdi bizim bunu almamız lazım beş B para yapıp.
Kek yap, kek yap, kek yap, kek yap.
Kek tamam.
Şimdi arkadaşlar abiniz size değerli bilgiler verecek. Hayır, aa bak benim ben yapayım ben. Çünkü ekran bana ait. Ekran bende şu an. Bende olarak gösteriyor. Sugar bakın. Egg, sugar, bir de flour miydi neydi?
Bu ben yine geldi lan.
Flour miydi neydi lan? Nerede o?
Oğlum sütçü yine geldi lan.
Flour nereden alacağız lan? Hı, burada. Bakın. Heh. Elhamdülillah. Bakın. Şimdi bakın. Buraya giriyoruz. Bak. Egg, sugar, egg, flour. Bunları koyuyorsunuz ve bak gördüğünüz gibi sepeti tutuyor. Arkadaşlar şimdi ben dur bir videoyu donduruyorum. Bekle para yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar tekrar saldırıya uğradı. Ve artık ve arkadaşlar artık banditler geliyor yani haydutlar geliyor. Arkadaşlar yani artık haydutlar geliyor. Bayağı gelişti. Arkadaşlar bu part birdi. Part iki gelmesini istiyorsanız bu videoda iki abone artalım ve beş like almalıyız arkadaşlar. beş like. Şimdi de sizden ricam başkan yardımcısını alıyoruz. Bu herhalde başkan yardımcısı demek.
Değil.
Allah Allah. Mashman.
Ya ben öyle değil diye biliyorum.
Arkadaşlar aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Yani arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun ya. Çok güzel.
Ne oldu?
Her şeyi aldık yani Muhammed resmen.
Hı hı.
Çok havalı durdu. Ama buradan az para kazanıyoruz ya. Şimdi
Ya özür dilerim ama yani artık şu ekmeğini düşmek ne kadar çok ben.
birkaç alışveriş yapmamız lazım.
Sen ne zaman çıktı?
Alışveriş yapıyorum.
Var ya.
Floor yok ya. Adam gibi yok işte.
Ne? Flour al, sugar al. Bir de egg al.
Floor. Floor yerden toplanıyordu değil mi?
Flour, sugar, egg, hayır.
E, floor nereden alınıyor?
Hemen shop'un önünde var ya.
Yo. Ha buldum. Floor'muş lan bu.
Var da orada.
Bread almış.
Sugar, sugar.
Oh. Ama ben biraz fazla floor alacağım. Evde floor yok.
Egg de yok, egg de al.
Videomuz kaç dakika olmuş? Bakayım. dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar.
Ama hala
<laughs> Yani yok.
Oha geldi mi oyuna?
Arkadaşlar bu videodan yani bu videodan bu kadar.
Bence Bandit'ten şey dolayı ee, şey Bandit'i kullan.
Um, evet.
Ücretsiz Bandit.
Arkadaşlar Bandicam.
Bandicam. Ücretsiz Bandicam kullandığım için.
Maalesef on dakikanın üzerine yapamıyorum. Bu videodan bu kadar. Eğer part iki gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. beş like'da part iki hemen çekeceğim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.